Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Jay Walker. Bugünkü videomda altı ninja güç sıralaması yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda altı ninja e, bildiğiniz gibi var Lego Ninjago'da. Onların güç sıralamasını yapacağım. Arkadaşlar normalde video atacaktım ama gerçekten içerik fikri bulamıyorum. Artık böyle videolar arada yapacağım. Ve artık iki üç gün sonra tekrar video çekerim. Onu da artık bir set tanıtımı yapacağım mecburen. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. altıncı sırada olan Nya, element gücü Nya su elementini kontrol eder. Başlangıçta sadece su gücüne sahipken daha sonra bu güçleri çok daha etkili kullanmaya başlar. Çevresindeki suyu manipüle eder, ayrıca suyun hızını arttırarak rakiplerinden daha hızlı hareket edebilir. Nya takıma sonradan katılmasına rağmen savaşlarda büyük bir yardımcı olmuş. beş numarada ise siyah ninja Cole var. Element gücü toprak elementi, Cole'un en büyük gücüdür. Ona büyük dayanıklılık ve güç sağlar. Ayrıca Cole'un dayanıklılığı ve fiziksel gücü savaşlarda uzun süre devam ettirmesine olanak tanır. Dördüncü sırada Mavi Ninja Jay. Element gücü elektrik gücüyle, hız ve çevikliğiyle tanınır. Jay neredeyse her durumda hızlı tepki verebilir. Çevikliği sayesinde zorlu düşmanlara karşı stratejik avantaj elde edebilir. Üçüncü sırada Kırmızı Ninja Kai. Element gücü ateş elementini kontrol eder. Kai fiziksel güç konusunda oldukça güçlüdür ve cesurdur. Yapısıyla takıma liderlik eder. Ayrıca Kai çok hızlıdır ve yıkıcı patlamalar yaratma yeteneğine sahiptir. İkinci sırada Beyaz Ninja Zane. Element gücü Zane'in gücü buz elementidir. Ayrıca robotik doğası ve üstün zekası onu diğer ninjalardan farklı kılar. Kendisi bir yapay zeka olup duygusal olarak bile yüksek derecede analitik düşünme yeteneğine sahiptir. Ve birinci sırada Yeşil Ninja Lloyd. Lloyd ilk zamanlar sadece Yeşil Ninja olarak kabul edilirken ilerleyen zamanlarda ise Altın Ninja olarak kabul edilir. Tabi artık Altın Ninja değildir ama takım için büyük bir rol oynar. Takımın lideridir ve çok güçlüdür. Birinci sırada olmayı hak ediyor. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenmiştirsiniz. Bu videoda sesimden dolayı özür dilerim. Sesim artık kötü çıktıysa veya bazı şeyleri diyememiş de olabilirim. Yani kötü demiş de olabilirim. Umarım beğenmiştirsiniz. Bunun gibi videoların devamı için kanala abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar bir sürü yorum yapmayı unutmayın.